Bugün tekrardan bir vlogdayız. iki üç günlük bir vlogda. Bir aylık da olabilir, bilmiyorum. Bu benim ellinci vlog denemem. Kaç gündür video çekmiyorum. elli gündür falan video çekmiyorum ve elli gündür vlog çekmeye çalışıyorum. O yüzden bu sefer ne olursa olsun bu videoyu paylaşacağım. Çünkü geçen hafta da mesela bir tane editledim, hiç güzel olmamıştı. Dün editlediğim bir tanesini, o da çok konuşmalı olmuştu. Çok konuşmuşum, aynı yerde konuşmuşum. Beğenemedim. Bu sefer ne olursa olsun paylaşacağım. İnat ettim. Çünkü kanalı videosuz bırakmak istemiyorum. Vaktim yok. Ve ister istemez elli günde bir, doksan günde bir video atıyorum. Ben kaynak, benden kaynaklı olan bir şey değil. Ben vallahi yine videoya girince konuşamıyorum. Normalde konuşamıyorum. Akşamına Midyat'tayım. Şu an Nusaybin'deyim. Akşam Midyat'a gidersem yine belki bir şeyler çekme ihtimalim olabilir. Neyse, yine çok konuşmayayım. Sonra oturduğum yerde on dakika konuşuyorum da video şey olmuyor. Neyse. Evet, yine ben. Kamera çok iyi değil ama bir şey göstereceğim sadece. Normalde video için değil ama videoyu da koyacağım. Anasını satayım. Nasıl teknolojiler lan bunlar? Nasıl? Şey yapma, yapmadı lan. Nasıl işler lan bunlar? <laughs> Neyse dur aşağı ineyim geleceğim. Hatta direkt ineyim. Evet, tekrardan dükkandayım, bu sefer Midyat'tayım. Video açmamdan bir hafta falan geçmiş olabilir, çok hatırlamıyorum. Dün çekecektim bir şeyler. Ee, ne, ne çekecektim lan? He, kurulum falan çekecektim diğer dükkanda. Çekecektim. <laughs>
Çek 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 çek.
Onları çekemedim. Geç oldu falan filan. Kaldı o. Şimdi bu dükkandayım. Üst katı böyle bir temizleyeceğim üstten üstten. Ürünleri falan çıkarıp tozunu alıp aşağıya süpürüp yerine, yerine koyacağım. Sanki ben bu videonun aynısını çekmiştim diye hatırlıyorum ama yayınlamış mıydım acaba? Günde bir tane vlog çektiğim için hiçbirini de yayınlamıyorum. Ne yaptım ne yapmadım bilmiyorum şu anda. Neyse, ben burayı bir halledeyim. Sonra tekrardan gelirim. Bay bay.
Yeni bir günden selamlar. Şimdi bir tane bir şey çıkarmam lazım ama nerede bilmiyorum. O yüzden bir bakacağız. Bir de kolumu tam kaldıramıyorum. Az önce bir şeyler taşıdığım için şu an uyuşmuş vaziyette. Kaldırdım bakın az önce. Ama beşiğimiz nerede? Evet, bir tane bu da var. Bir üstte daha varsa çok güzel olur. Hadi ya. Bu ne? Yok yok. En üsttekiler. Hı, bunlar yok. En mantıklısı buradaki geliyor. Üsttekileri indirmem lazım. Ne yapalım? Kamera açısı mükemmel bu arada. Şunu indirebilirsem, kolum tutarsa. Sıkıntı yok. Doğru mu lan bu? Otomatik plus tamam. Evet, bu sıkışmış. Tamam, sıkıntı yok. Bulduk. Bunları nasıl yerine koyacağız? <laughs> Siyah gömlekle <coughs> Aynen. Siyah gömlekle de Bodrum'a gelmez. <coughs> Kolum öyle bir ağrıyor ki on kilo beşik lan taşıyamıyorum. Tamamdır. Şöyle bunu bir yukarı götüreyim. Saçım başım dağıldı yine. Oh, oh. Neyse böyle. Yukarıda tekrardan görüşürüz. Bay bay.
Senin babanın çaldı. Ananın aklını çaldı. Senin yetim kutunu çaldı. Yetim yetim.
Komiser oldun. Hani gözlerim biz.
Evet. Beşiğimizi aldık. Şimdi kısa bir kurulum videosu çekeceğiz. Neden? Çünkü hem içerik olsun hem de bilmeyenler öğrensin. Başlığa da yazacağım ki oyun parkı kurulumu yazınca çıksın. Böyle ortaya karışık videolar olsun. Keşke hemen bir tane bıçak alsaydım ama. Bunu köşeye atalım. Burada garantisi çıkmış, biraz yırtılmış ama burası sorun olur mu? Bence olmaz. Köşeye koyalım. Daha fazla zarar gelmesin. Zincir nerede bunun? Evet, tekrar bulmamız gerekiyor. Evet. Kamera açısından mıyım acaba? Kamerayı ters döndürdüğüm için şu an kendimi görmüyorum. O yüzden kendimi çekmiyor da olabilirim yani. Şöyle çantasını indirelim. Öyle bir işimiz yok şu anlık. Onu da şöyle köşeye alalım işin üzerine. Evet, şimdi buradan açalım. Bu herhalde buradan işim şey olmuş. Burada değişik bir şeyler olmuş. Şöyle. Bunda da şu an işimiz yok. Bunu da köşeye alalım. Bunda da yok. Şuradaki parçalarını da alalım. Ocağını da atalım buradan. Bunlarla hiçbiriyle şu anda işimiz yok. Bir tek bu. Şimdi buranın hep üstte kalması gerekiyor. Bunun aşağı inmemesi gerekiyor. Bu üstteyken böyle yan taraftan mesela şunu bu şekilde açıyoruz. Sol tarafı da aynı şekilde direkt kaldırınca açılıyor. Burası da ve burası da. Şöyle bir saniye. Evet, tamam, oturdu. Oturduğuna emin olun ve ön tarafı indirin. Hatta şurada kağıdı var, direkt kağıtla indirebilirsiniz. Çünkü arada e, şey var. Mekanizma var orada, eliniz sıkışmasın diye. Şöyle. Tamam. Sıkıntı var mı? Evet, ayaklarından bazıları açık olup bazıları kapalı olduğu için böyle sallanıyor. Onu şimdi halledeceğim hemen. Ayaktan sallanmalı bir model olduğu için bu şekilde sallayabilirsiniz. Şimdi az önce köşeye attığımız demirlerden şöyle. Şimdi zaten zincir direkt takılı geliyor. Ayrıca takmanıza gerek yok. Şöyle dört tane demir alıyoruz buradan.
Bunlar zaten bu şekilde, bir saniye, bu şekilde birleşiyor. Bunu beşiğin içindeki iplerden geçirip, yani kumaştan geçirip birleştirmemiz gerekiyor. Tek amacı o. Şu az önce içinde olan kılıf da zaten bunun tabanı. Bu şekilde bunu tabana koyabilirsiniz. Evet. Buranın kurulumu tamamlandı. Şimdi burayla başka bir işimiz var mı? Yok. Bunu mesela şöyle köşeye takabiliriz. Nerede şey var? Diğer tarafta. Bunu da bu tarafa takalım. Tamam. Şimdi hemen kumaşı kuralım. Kumaşın da böyle etrafını zaten geçirme yerleri falan hepsi var. Oradan demirleri geçireceğiz. Şöyle. Bunu da buradan. Şu poşetin içinde yine iki tane demirimiz olması gerekiyor. Şöyle bunlar da buradaki iplerden. Sesim büyük ihtimalle çok gelmiyordur. Olabildiğince aktaracağım sesini ama olduğu kadar idare edeceğiz. Burası da bitti. Bunu da hemen şöyle yanına alıyoruz. Bunlar biraz sert, sert olması zaten daha iyi. Ama şu an hı, tamam. Oldu. Aynen şöyle oyuncağımız kaldı. Oyuncağı da takalım. O da aynı şekilde geçirmeli. Buradaki oyuncakları da alıyoruz. Bununla işimiz kalmadı. Kartonları atabiliriz. Evet, oyuncakları taktık. Bu da öndeki cebinde direkt geçirmeli. Ben şu an geçirmeyeceğim. O isteğe bağlı zaten. Çantasını bu şekilde düzeltelim. Onu da hemen yan tarafta bulunan cebe atıyorum.
İki yılda plastiğin de garantisi var. Onda ne yapalım? Burada kalsın. Görünsün. Evet, tabii ben bunu size ters tutmuşum. Bunu böyle yaparsak zaten on kilo falan aldılar. Evet, az önce tam beşi anlatıyordum ki bir kontrol edeyim dedim ve kamera kaydı kapanmış sekizinci dakikada. En son ne yapıyorduk? Beşik bana döndüktü, onu ters çevirdim, garantisini buraya koymuştum. Özelliklerini anlatıyordum. Dediğim gibi ön tarafı böyle indirebiliyorsunuz. İsterseniz yine aynı şekilde tersime geldiği için kaldıramıyorum. Şu şekilde kaldırabilirsiniz. Bir üstte de alabilirsiniz istediğiniz kadar. üç kademesi de iki kademesi var. Üst kademesi on iki kilo taşıyor, alt kademesi de yirmi kiloya kadar taşıyor. O anda şöyle alt yan tarafta bulunan, pardon, bu taraf. Bu tarafta bulunan şöyle yerden girebilirsiniz. Tabii bebek normal üstte uyurken de altta eşyalarını koyabilir veya oyuncaklarını. O tercihe bağlı. Sallaması da direkt şöyle ayaklardan. Bazı modellerde mesela aparat açmanız gerekiyor. Bazılarında bu şekilde. Sallamasını istemiyorsanız da şuradaki kırmızı şeyi çekerek ayağı kapatabilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde hepsini kapatırsanız sallanmaz. Şöyle açalım. Evet. Katlarken de zaten aynı şekilde kurduğum gibi katlayabilirsiniz. Çantasına koyabilirsiniz. İki yılda garantisi var. Şöyle içindeki mekanizmalarda falan. Yanlışlıkla basmayayım da tekrar açmam gerekecek çünkü. Daha birçok model şöyle arkada var. Hepsini görebilirsiniz. Ürünü beğenenler ve satın almak isteyenler linkleri aşağıya bırakıyorum. F nokta com nokta tr Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Site falan da var. Ama sitede ürün var mı hatırlamıyorum. O yüzden bakmam gerekiyor. Dur şuraya geçeyim. Evet. Araya böyle bir ee, beşik kurulumu da ekleyeyim dedim. Ne olur ne olmaz. Belki bunu farklı bir video olarak da yayınlayabilirim yani, bilmiyorum. Evet. Şu an yapacak bir şey yok. Buradaki kartonu falan çöpe atacağım. Sonra başka bir şey çekecek, çekecek başka bir şey varsa. Bu arada çok boş konuşuyorum. Çekecek başka bir şey varsa onları çekerim. Şu anlık bay bay. Bu arada tripod koydum. Dur onu göstereyim. Dün her video çektiğimde farklı bir yere koydum. Böyle beşin üstüne falan telefonu kaç kere düşürdüm. Gittim evdeki tripodu getirdim. Artık daha profesyonel. Neyse, başka bir şey yok. Buraya falan atayım. Sonra tekrardan gelirim. Bay bay.
En son dün <coughs> en son dün video çekmiştim diye hatırlıyorum. Kameranın kirli. O zamandan sonra hiç çekecek bir şey yoktu. Çekecek bir şey yoktu. Vallahi çok saçma konuşuyorum. Neyse. Videonun zaten sesi çok az gelmiş. O kadar az geleceğini tahmin etmiyordum. Mikrofon falan da takmıyorum. Bugün de takmadım mesela. Çünkü mikrofonun şarjı yok ve şarjı takmıyorum. Olabilir öyle şeyler. Neyse, bugün moralim bozuk. Saçımı kestim. Ve saç kesmeden önce çok kötü gelir. Kestikten sonra önceki saçım daha güzel gelir. Saç uzar sonra kısalmış hali daha güzel gelir falan. Ama şuralar falan hiç olmamış ya. Neyse, ben de düzeltirim. Saat on iki buçuk. Daha bir şey yemedim. Sesim niye böyle? İlk defa konuştum herhalde ben uyandığımdan beri. Ha, ha. Neyse. Hallederiz. Çözülmeyecek şeyler değil. Bugün çekecek bir şey var mı bilmiyorum. Ben niye çekecek diyorum? Çekecek, çekecek, çekecek. Çekecek bir şey var mı bilmiyorum. Biraz böyle modern Türkçe konuşalım. Olmuyor böyle. Modern değil, eski tip. Ee, çekecek bir şey varsa yine doğru sadece çekecek mi çekecek mi? Çekecek bence. Neyse. Çekecek bir şey varsa yine kamera açar kaydı alırım. <clears throat> Yaşlı dayılar gibiyim ya. <clears throat> Kaydı alırım. Ama şu an ne bir şey yok yani. Akşama belki bir ihtimal yayın açabilirim. Bir ihtimal, çok küçük bir ihtimal. Onu da buradan şeyini yapayım işte, neyse. Şu anlık görüşürüz ama. Bilgi aktarımı olsun diye video açtım. Bir şey yok. Hadi gidin. Bay bay. Atletli çocuğunuz geldi. <laughs> Ne oldu lan ben konuşmama? Atletli çocuğunuz geldi. Ee, videonun sonuna gelelim yavaş yavaş çünkü çekecek bir şey kalmadı. Bak yine çekecektim. Çekecek bir şey kalmadı. Düzelt, düzelteceğim, düzelteceğim. <clears throat> Baştaki konuşmamdan sonra konuşuruz geldi. <laughs> Ee, yine bakayım editleyene kadar bir şey çıkarsa onları da videoya koyarım ama şu anda bir şey gözükmüyor. O yüzden videonun bitirişini hazır evdeyken yapayım. Editini ya şimdi yaparım ya yarın yaparım. Pazar günü de yapabilirim. Ya da Nusaybin'e giderken telefondan yaparım ama çok önemli bir şey değil. Editi kolay gibi benim için. Sıkıntı yok yani. Çok da bir şey yapmıyorum zaten. Sadece şunu şimdiden değineyim. Önceden çektiğim bu beşik kurulumu var ya, orada mikrofon falan kullanmamıştım. Yine kullanmıyorum zaten video boyunca. Kaç videoda kullanmıyorum belki hatırlamıyorum.
Mikrofon kullanmadığım için sesim az çıkmış. Dışarısı çok çıkmış. Kırdım. Dışarısı sesi de çok çıkmış. Onu bir ayarlamaya çalışacağım. Ayarlayamazsam koymam. Yok, koyarım. Büyük ihtimalle koyarım da altyazı falan da yapabilirim. Kırdık anasını satayım. Altyazı falan koyarım. O yüzden ona kusura bakmayın. Cahilliğime geldi. Bunu kullanmadım. Onun haricinde e, çekmemi istediğiniz değişik video fikirleri varsa, yani benim kanalımdakilere benzer veya değişik yeni tarzda içerikler, yorumlara veya Instagram'dan falan bana bildirebilirsiniz. Çünkü yani video fikri bulsam çekmeye çalışıyorum vaktim olduğunca. Her videoyu çekemiyorum, vak-, e, dükkanda olduğum için vaktim o kadar olmuyor. Ama olduğu sürece bu şekilde çekmeye çalışıyorum. O yüzden siz de bir video fikirleri falan bana sunarsanız daha aktif olmaya çalışırım diyeyim. Ee, ay ben bu kadar boş boş ı, ı, u diyorum, onları sonra videoda kesiyorum editte. <laughs> Ee, neyse. Instagram'dan falan takip edebilirsiniz beni. Oradan da genellikle daha çok aktifim YouTube'dan. Ayrıca Kick platformunda da yayın yapmaktayım. O da aşağıda linkleri mevcut. Hafta sonları yapıyorum genellikle. Hatta bazen yapmıyorum. O biraz benim yorgunluğuma bağlı. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şu anlık ben kaçıyorum. Yani şu anlık da değil, bu videoda artık kaçacağım, yeter yani artık. Abone olup da beğenirseniz, bildirimleri açarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Böyle daha güzel çıkmış. Ben niye videoyu böyle çekmedim ki? Neyse, görüşürüz. Bay bay.